Arkadaşlar şimdi Ecem'le 3 aşamalı paralel park çekeceğiz. Önce güzelce geldik. 4 numaralı dubayı kelebek camımızda gördük ve durduk. Sonra dörtlümüzü açtık. R'yi aldık. Biz otomatik araçta yapıyoruz. Direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Sonuna kadar kırdık. Tam sağ yaptık. Geri geri geliyoruz. Nasıl geliyoruz Ecem? Boyalı dubayı sol aynamızda, bak sol aynana görene kadar geliyoruz.
Boyalı dubayı
Hah, gel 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 gel. Böyle gördük. 2 santimde geçebiliriz. Göster senin bakış açından. Nasıl, al telefonu. Ha, göster nasıl görüyorsun? Yaklaştır aynaya. Ha, böyle görüyorsun değil mi? Şimdi ne yapıyoruz? Direksiyonumuzu iki airbag yapıp düzeltiyoruz. Hah, dümdüz. Gelmeye devam ediyoruz. İster sol aynamızdan bakarız. Tekerimiz oradaki yerdeki çizgiyle banket arasında kalınca buradan göstereceğim. Ay, yaklaştır. Yaklaştır iyicene. Nasıl görüyorsun? Tekeri göster. Biraz yaklaştır çocuğum. Gördün mü? Ha, böyle görünce duruyoruz. Ya da şu 4 numaralı duba aynanın arkasında kalınca duruyoruz. Sağ aynamızın. Sonra onu da göster senin bakış açından. Bu ayna nasıl görünüyor? Şu şekil. Arkasında kalınca duruyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Tam sol yapıyoruz. Gelmeye, sağ aynamıza baka baka gelmeye devam ediyoruz. Çarpma ihtimali varsa durup iki hamle hakkımızı kullanacağız. Ama bunu yaptığınızda hiç ön çarpmaz tekeriniz. Aracınızın önü dümdüz olunca duruyorsunuz. Bakın gayet güzel oldu. Evet. Şimdi çıkışımız nasıl olmalı? Önce dörtlümüzü kapatıyoruz. Sola sinyal veriyoruz. Vitesimizi D'ye alıyoruz. Direksiyonumuz tam solda. İki tekerimizde solumuza bakıyoruz araç var mı diye. İki tekerimiz de asfalta değince duruyoruz. Düşür tekerini İrem. Ecem. Düşür düşür düşür. Ha. Düşür kızım. Duruyoruz. Sonra iki airbag yapıp tekerimizi düzeltiyoruz. O arada sinyalimiz söndü. Sola sinyal veriyoruz. Eğilip bakıyoruz orta şeride. Var mı kimse? Boşaldığında orta şeritten çıkıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Hepinize başarılar.